Evet, Kıybele Sanat, Seramik ve Tasarım Atölyesi'nde yolumuz düştü. Ve buradan geçiyorduk zaten Çark Deresi boyunca. Burada bir sanat atölyesi, gerçekten sanatçımız var burada. Yaptığı çalışmalar. Az önce de zaten bu pick-up'tan, Philips marka pick-up'tan Neşe Karaböcek'in, e, Neşet Ertaş'a ait Eyvah parçasını keyifle dinledik. E, dijitallerle kıyasladık. Bir sohbetimiz de oldu.
Bir kelam edeyim isterseniz ben de.
Değil mi hocam? Evet.
E tabii e, böyle güzel bir mekan tabii herkesi cezbediyor. Yani e, Kıybele değil mi? Kıybele öncelikle neden, neden böyle bir isim taktınız?
Kıybele Seramik ve Tasarım Atölyesi.
Önce, önce şöyle yapalım, isim soyisim.
Kibele Funda, Funda Öztürk.
<laughs> Funda Hanım, e, tabii güzel sanatlar içinizde bir yer etmiş.
Evet.
E, bu doğuştan gelen bir şey. Sonradan oluşan bir şey de pek fazla değil ama yani doğuştan, doğuştan gelen bir şey.
Öyleymiş evet. Küçükken de çamurla oynardık yani. Evet.
Ben de dört yaşında türküler söylediğimi biliyorum. Annemden duyduğum Urfa'nın o e, Hoyrat Urfa.
<laughs> Kimin? Anneniz Urfalı mı?
Evet, evet.
Benim annem de Urfalı.
Öyle mi? Demek ki hemşehrimmişiz.
Evet.
Bak buradan gelip geçiyoruz. Bu arada e, şimdi te- tescil ettirdik yani. E, sanat çok Urfa'da değil mi?
Evet.
Sanat gerçekten e, Nabiler vardır mesela.
Teyzemlerin falan sesleri de çok güzeldir.
Urfalı Nabi eski bir şairdir.
Evet. Evet.
E, daha sonra mesela baktığınız zaman hep sanat görürsünüz. O Urfa Kalesi'nden tutun, Halil Rahman Gönül'den veya şöyle diyelim, yine tekrar alayım, kızım sanat tarihinde okuyor.
Evet.
Mutlaka bu yıl diyor beni Göbekli Tepe'ye götür baba diyor. Yani ben orayı dünya gözüyle, hem babam Urfalı, Urfa kökenliyim.
Evet. Evet. Görmek lazım. He,
Böyle sanat tarihinin tam başlangıcı, insanlık tarihinin başlangıcını ben dünya gözüyle bir göreyim diyor.
evet.
Hakikaten öyle bir şeyler var. Mozaikleri var. Dünya çapında mozaikler var.
Çünkü ne zaman kurulduğu belli olmayan e, dört şehirden biri, üç şehirden biri Urfa.
Evet. Yani şöyle düşünebiliyor.
Peygamberler şehri zaten çok önemli bir şehir.
E, he, e, zannedersem dünya e, insanlık tarihi herhalde orada başladığına dair çok yüksek kanılar var.
Herhalde. Evet.
Değil mi?
Evet.
Şu anda zaten Göbekli Tepe ile beraber bu tescillenmiş durumda. on bir bin, milattan önce on bir bin on iki bin yıl önceki e, dini şeyler.
Evet. Evet. Kesin bir tarih yok yani.
Evet.
Aynen. Doğru.
Yani öyle bir oluştu.
Evet.
Evet, şimdi e, Funda Hanım'a e, böyle bir güzel bir yeri, e, ne şanslıyız ki e, Çarkderesi'nde, bizim memleketimizde ve eve de çok yakın bize. Böyle güzel bir yerde açmışsınız. Zaman zaman bakıyoruz. Bir de öğrenciniz de var. E, sizde e, şimdi e, staj gören, güzel sanatlarda e, öğretmenlik yaptığımız üç yıl öncesinden.
Evet. Böyle
Yani güzel bazı şeylere de e, atölyeniz ne yapıyor? E, bir e, vesile olmuş oluyor.
vesile olmuş oluyoruz. Adım attık inşallah.
Evet, Kıybele dediniz. Kıybele, he, sizden alalım.
Kibele e, Anadolu uygarlıklarında e, geçiyor. Bir e, toprak tanrıçasının adı. Bereketi, doğurganlığı simgeleyen bir tanrıça.
Evet.
Onun Bitmedi. E, bütün işimiz zaten toprakla. Her şey topraktan çıkıyor, evet.
Toprakla. Nedir? Üç unsur diyorlar. Toprak, ateş, su değil mi?
Hava.
Hayatın hava değil mi?
Tabii havada olmak zorunda.
Bir dördüncü unsur.
Bunların hepsi de seramikte olmak zorunda zaten.
Yani her şeyin merkezi, her şeyin kaynağı.
Evet. Evet.
Ee, sizi böyle güzel bir yere tasarımlarınızı e, bir ifade eder misiniz? Neler ifade ediyor bu tasarımlar? Yani özgün tasarımlar tabii değil mi?
Özgün tasarımlar.
Yani bir, bir başka modeli bir başka bir yerde görmeniz mümkün değil.
Yok değil. Yani bu öyle ve bir de şöyle bir şey var.
Tamamen hayalinizin yansıması. Toprağa yansıması.
El yapımı olduğu için siz aldığınız ürünü dünyada hiç kimsede yok. Sadece size özel.
Değil mi? Size özel.
Aynısını isteseniz aynısı birebir olmaz.
Evet. Evet.
Boyasıyla şeyle yine muhakkak bir farklılık gösterir. Hepsi kendine özgü tasarımlar.
Bu arada e, demin dinlediğimiz e, Neşe Karaböcek'ti.
Ve kendim ettim, kendim buldum.
Hı hı.
E, plak e, kaç yıllık?
Evet.
Bu hep e, eski plaklar.
Belki en azından bir kırk elli elli yıllık plaktır herhalde.
Herhalde.
En az e, annenizin Almanya'da dediniz.
Evet. Vardır. Vardır. Yani onu ben bir arkadaşımdan aldım ama antikacı kendisi. Hani böyle ürünler alıp satıyor. O da eski bir plak.
Evet.
Ee, annemin şeyi var eski. Hmm, İbrahim Tatlıses Ayağını Kundurayla Sabah var.
Ha, eski. İlk, ilk, ilk plakları falan.
Bir de şey var. Ebu Sıra Geceleri var.
Tamam, tamam.
Ondan sonra o plaklar var bende.
E o zaman e, inşallah tanışalım annenizle de güzel bir iki türkü de biz söyleyelim.
Öyle iki üç tane bir şey kalmış yani. Annem rahmetli oldu.
Öyle mi? Allah rahmet etsin.
Evet. Sağ ol.
E, toprağı bol olsun.
Amin. Amin cümlemize.
E, Allah e, ömür, sizlere ömürler versin inşallah.
Amin cümlemize.
Yani bu güzel e, ürünler tabii ki e, yaptıkça ne hissediyorsunuz? Mutluluk hissediyorsunuz herhalde. Her ürün size ayrı bir mutluluk katıyor mu?
Tabii mutlu tabii ki. Beğenildikçe tabii ki çok mutlu oluyoruz biz. Yani sadece beğenilmesini de geçtim.
Yani uğraşı olması lazım zaten insan hayatında.
O fırından böyle güzel çıktığında biz dünyanın en mutlu insanı oluyoruz zaten.
Zaten imalatı içeride galiba değil mi?
Evet.
İçeride, evet, şu anda
Evet hocam, bir de sizin
İmalat içeride yapılıyor.
imalatımız var.
gözünüzle şöyle bir gezin bakalım bir. <laughs> Evet.
Şimdi orada KOSGEB desteği olduğu söyleniyor.
Ben çekeyim.
Evet.
Girişimciler için, genç girişimciler için. Özellikle de o tabelayı asmışlar.
Nerede? Ha, evet bakın.
Gerçekten bir yol gösterme açısından teşekkür ediyoruz kendisine, Funda
Evet.
Evet.
Hanım'a.
Teşekkür.
Evet, zaten burada bir stajyer öğrencimiz de var.
Evet. Merhaba diyelim bir. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, stajımızı yapıyoruz burada. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Evet, bu kadrajdan da çok güzel görünüyorsun yani. Öyle değil mi Funda Hanım?
<laughs> Evet.
<laughs> Yani tam böyle sanat içerisinde imalat yapıyorsun böyle.
Evet, şu an imar, imalat bölümünde.
Evet.
Evet.
Önde imal, e, bitmiş unsurlar, arkada e, başlamış unsurlar falan. Bunları tabii kaç derecede e, fırınlıyorsunuz? Bir fırın özelliği var bunların.
Tabii tabii.
Toprak, e,
Yüksek derecelerde pişiyor. İlk önce bir bisküvi pişirim dediğimiz bir pişirim oluyor. Sonra arkasından boyanıp tekrar pişiyor.
evet. Yani e, yüksek dediğimiz derecesi dokuz yüz derece.
Yani dokuz yüz elli ve bin elli.
Yani dokuz yüz elli bin elli.
Hı hı.
Tabii böyle mutlaka çıkacak diye bir garantisi yok. Bazen de çatlıyor değil mi yani?
Tabii bazen fire veriyoruz bazen.
O hava oluyor bazen. İşte onları da şans boyasından olabilir.
E, havası olabilir, boyasından olabilir. E, evet. O işte adı sır zaten.
Sürpriz, he, sürpriz mi oluyor?
Gerçekten de sır gibi.
Şöyle mi diyelim? Yüzde yüz böyle çıkacak garantisiyle ol, olmamak kaydıyla.
Yüzde yüz olmuyor, evet.
Peki yüzde de kaç veriyorsunuz mesela fırında?
O kadar da düşük değil ama hani öyle o kadar da değil, bazı ürünlerde olan bir şey.
Düşük değil. Yani yüzde doksan
Yani yoksa yüzde yüz ürün alıyoruz.
bazı ürünler. Hani gözde ürünler olunca şöyle bir cız ediyor mu?
Bazen e, oluyor tabii ki.
<laughs> Hani gözde ürünlerde olunca değil mi?
<laughs> Onu yaşadık bir iki kere tabii. Tabii ama tecrübe ede ede artık onu da atlatıyorsunuz.
Keşke olmasa diyorsunuz.
O kadar da çok fazla fire vermiyoruz.
Evet, şurada bir kupa hemen bak mala bak diyor. Böyle çok ilginç bir surat.
Evet.
Yani e, hakikaten
Benimle çalışan Tuğba Hanım'ın çalışması o.
öyle mi?
Evet, özel bir yapımdır.
Ha, çok güzel geldi.
Tek yani kalıbı yok, tek elle yapılmış bir üründür.
Ya bir daha aynısını yapmak mümkün değil. Yani benzeri olur ama aynısı olmaz.
Yok, yani benzeri olur ama her detay aynı olmaz. Öyle söyleyeyim.
Yani şurada çok cici şeyler var böyle. Bunlar da çok cici. Bakın böyle kalpten ağız falan böyle.
O kokeshi bebek, o Japon inanışına göre e, yeni başlangıçlara, doğumlara e, götürülürmüş, e, uğur getirdiğine inanılırmış.
Tamamen tasarımlar. He, kokuş. Evet.
Onlar ahşabını yapıyor, ben seramiğini. Öyle söyleyeyim.
Evet. Sevgili hocam bakın yani ne kadar ilginç tasarımlar hepsi. Tabii bunlar dediği gibi tekrar yeniden yapılsa e, mutlaka e, benzer olur ama aynısı olmuyor.
Yani
Yani bu da öz, onu o ürünü özel kılmış oluyor.
evet, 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 kesinlikle.
Ne, ne olmuş oluyor? Fabrikasyon ürünlerden çok daha farklı bir e, şey anlam ifade ediyor.
Değil. Çok çok farklı. Size özel. Bizim sloganımız o.
Evet.
Size özel. Sadece size özel.
Valla e, modernle klasiği bir arada görünce ben çok mutlu oldum. Benim de böyle bir Philips bir e, e, bit pazarından aldığım bir radyo var.
Hı hı.
Ve onun onu dinlemek bana o kadar keyif veriyor ki anlatamam. Çünkü ondaki o e, hoparlör, o mıknatıs, o şey mekanik yapı e, şu zamanda en kaliteli e, evet müzik setlerinden çok daha keyifli bir e, tarzı var yani.
Kesinlikle. Çok keyifli. Şeytan bile daha zevkli. Kesinlikle. Bunun içindeki cızırtı bile hoşuma gidiyor benim. Evet, evet. Dediğim gibi o cızırtı bile insanın hoşuna gidiyor.
E, İşte bunlar olsun hayatımızda değil mi? Ne kadar güzel.
Unutmayalım.
Unutmayalım.
Geldiğimiz yeri unutmayalım.
Çok şey konuşuruz. Ben bende laf bitmez. <laughs> Bir kere yirmi altı yıllık bir öğretmenlik meslek hayatı var.
Evet, evet. <laughs>
Yani e, kelam edersek herhalde akşam buluruz. Sizi de zarara uğratırız.
Estağfurullah.
Kahveydi, çaydı falan diye.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, ama ama inanıyorum ki hakikaten e, çok güzel e, zaman zaman ziyaretlerimize, dostlarımıza da ziyaretlerle İnşallah çok güzel e, şeylerinizi tanıtma imkanı buluruz.
Buyurun isterseniz. İnşallah.
Biz de bunu kendimizi bir e, sanatçı duyarlılığıyla sorumlu hissediyoruz.
Şimdi iki bin beş yüz aboneye ulaştı bizim Osman Ali Aydın'la Kültür Sanat kanalımız.
Evet.
Ee, Funda Hanım müsaade ederse videoyu da oraya ekleyebiliriz ama
Evet.
Tabii ki ne